Hepinize merhaba arkadaşlar. Üçüncü videomuzda bugün sizlerle beraberiz. Gayet istikrarlı bir şekilde devam ediyoruz ve bugün size harika bir konuyla geldim. yirmi bir günde değişebilir miyiz? Bunun cevabını bu videoda alacaksınız ve eminim ki yirmi bir gün sonra aynaya baktığınızda veya before after fotoğraflarınıza baktığınızda gerçekten yirmi bir günde değişebiliyormuşuz diyeceksiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki uzaktan eğitimde paylaştığım before after fotoğraflarını birçok yorum geliyor ve bu konuda bana en çok sorulan soru, hocam bu kadar kısa sürelerde bu kadar iyi sonuçlara nasıl ulaşıyorsunuz? Evet, ben de bu soruların yanıtını YouTube kanalımda uzun bir şekilde sizlere aktarıp sizin de bu yoldan ilerleyip aklınızdaki soru işaretlerini kaldırmak istedim. Bu videoda beslenme ve antrenmanla alakalı yirmi bir günde nasıl bir şey uygulayabiliriz? Beslenme konusunda en dikkat etmemiz gereken konular neler? Ek takviye almalı mıyız? Kardiyoyu nasıl yapmalıyız? Bunlara cevap vereceğim ve cevap vermekle kalmayıp sizler için bir antrenman planı hazırladım. Bu yirmi bir günlük süreçte nasıl antrenman yapmanız konusunda size bir antrenman programı paylaşacağım videonun sonunda. Umarım bu süreci harika bir şekilde geçireceğiz ve yirmi bir günün sonunda baktığımızda hepimiz iyi ki bu süreci başlatmışız ve bu kadar mükemmel bir sonuca ulaşmışız diyeceğiz. Öncelikle beslenme ile alakalı size dikkat etmeniz gereken bir noktadan bahsedeceğim. Aslında beslenme planı ile alakalı değil, plana ne kadar dikkat etmeniz gerektiği ile alakalı bir konudan bahsedeceğim. Çünkü ben burada anlatacağım. Evet, sabah şunu yapmalısınız, öğlen bunu, antrenman sonrasında bunu yapmalısınız diyeceğim ve bunu diyelim sabah ve öğlen uygulayan arkadaş akşam uygulayamayacak ve kendini kötü hissedecek. Sonra bir sonraki gün motivasyon düşecek, yapmak istemeyecek ve bu durum gerçekten benim istediğim bir durum değil. Bu nedenle size şunu söylemek istiyorum. Plana yüzde yüz uymak zorunda değilsiniz kesinlikle. Çünkü siz şu anda bir diyet sürecine başlayacaksınız ve bu diyet sürecine öncelikle bir alışmanız gerekiyor. Bunu hayatınıza bir oturtmanız gerekiyor ve bu süreçten sonra yavaş yavaş temponuzu arttırıp çıtanızı yükseltebilirsiniz. Fakat çıtayı direkt yükselttiğinizde hafif bir düşüş yaşarsanız bu sizin motivasyonunuzu düşürecektir ve diyete bağlılığınızı azaltacaktır. Dediğim gibi bunu kesinlikle istemiyoruz. Biz burada yirmi bir günde herkesin başarmasını ve süreci en güzel şekilde geçirmesini istiyoruz. Bu süreci en sağlıklı şekilde nasıl geçirebilir? Ben bu diyeti yüzde elli uygulayabilir miyim? Evet, uygularım. O zaman sen yüzde elli uygulayarak başla ve ilerleyen günlerde bunu yüzde yetmiş, yüzde seksene doğru çıkartabilirsin. Ama dediğim gibi yüzde yüz uygulayacağım diye başlayıp devamında uygulayamayıp motivasyonu düşürmektense bu şekilde biraz daha yavaş yavaş hayatına adapte edersen çok daha sağlıklı bir süreç geçireceksin. Evet, birinci maddemizle başlamak istiyorum. Protein alımını bu süreçte arttırıyoruz arkadaşlar.
Kilonuz başına bir nokta sekiz ile iki nokta iki gram arasında protein almanız yeterli olacaktır. Belki ilerleyen süreçlerde bunu biraz daha arttırabiliriz. Çünkü bu süreçte protein aldığımızda vücudumuz kas kaybı yaşamayacak ve kullanacağı enerji, yani bizim o metabolizmamızdaki açık bıraktığımız enerjiyi vücuttaki yağ rezervelerinden kullanacaktır. Bu şekilde biz sadece yağ yakarak kas kütlemizi korumuş olacağız. Size çok ilginç bir örnek vermek istiyorum. Denekleri on iki haftalık bir diyet sürecine sokuyorlar. Normalde denekler bazal metabolizmasının yüzde on beşi kadar protein alırken bu süreçte yirmi beşi kadar, otuzu kadar protein alması söyleniyor ve denekler on iki haftanın sonunda beş kilo yağ kaybediyorlar. Dediğim gibi kaloride hiçbir düşürme yapmıyorlar. Sadece o bazal metabolizmasında aldığı makroların bir kısmını yüzde on beşten otuza proteinle çıkartıyorlar ve beş kilo yağ kaybediyorlar. Proteinin önemini buradan anlayabiliriz. İkinci konumuz karbonhidrat ve yağ. Arkadaşlar bu süreçte yağı minimumda tutmamız gerekiyor. Yağ vücudumuzda hormon dengesinde önemlidir. Yani hormonlarımızın daha sağlıklı çalışmasını sağlar. Fakat bu üç haftalık süreçte yağ almazsak hormon dengesizliği yaşamayız. Bu noktada kesinlikle korkmayın. Ne yapabilirsiniz? Günlük beş gram, maksimum on gram yağ tüketebilirsiniz. Onun da bir kısmını belki bir tane yumurtanın sarısını yiyebilirsiniz. Veya bir beş on gram zeytinyağı kullanabilirsiniz tavuğunuzda. Bunun yanı sıra karbonhidratı nasıl alacağız? Bundan bahsetmek istiyorum. Karbonhidratı ilk yedi gün boyunca yüz gram alalım arkadaşlar. Ve bu yüz gramın elli gramını sabah yulafta, elli gramını da öğlen pirinçte alabiliriz. Devamında üçüncü gün kontrol ederiz. Kilo veriyor muyuz? Vermiyor. Eğer üçüncü gün kilo vermiyorsak elli grama düşürebiliriz. Ama kilo veriyorsak yedi gün bu şekilde devam ediyoruz. sıfır ile yedi arasında yüz gram devam ediyor. Devamında yedi ile on dört arasında o elli gram pirinci çıkartıp veya elli gram yulafı çıkartıp elli gramlık bir karbonhidrat kaynağıyla yedi ile on dört gün arasında devam ediyoruz. Ve on dördüncü güne geldiğimizde karbonhidratı sıfıra indiriyoruz ve yirmi birinci güne kadar bu şekilde devam ediyoruz. Ve yirmi bir günün sonunda karbonhidrat miktarını biraz arttıracağız ve adalenin tekrardan içine suyu çekmesini ve daha diri durmasını sağlayacağız. Üçüncü maddemiz bol bol su tüketin arkadaşlar. Su bu süreçte inanılmaz önemli. Zaten yaz ayına girdik ve çok fazla terliyoruz, çok fazla sıcaklıyoruz. Bu nedenle suyu kesinlikle ihmal etmememiz gerekiyor. Minimum günlük üç litre ile dört litre arası su tüketmenizi istiyorum. Ve bunun dışında da alkali su tüketmenizi tavsiye ediyorum. Alkali suyu evinizde kendiniz hazırlayabilirsiniz. Bununla alakalı tarifi ben aşağıya açıklama kısmına yazacağım ve ne kadar tüketmeniz gerektiğini de o kısma not alacağım arkadaşlar. Evet, dördüncü maddemizde devam ediyoruz arkadaşlar. Ek gıda kullanmalı mıyız? Siz bilirsiniz, bu konuyu tamamen size bırakıyorum ama ek gıda kullanırsanız tabii ki de bu süreçte daha iyi olacaktır. Daha hızlı sonuç alacağız ve aslında e, kas kütlemizi daha rahat koruyabileceğiz. Ben ne yapıyorum ondan bahsedeyim size. Sabah kalktığımda C vitamini tüketiyorum arkadaşlar. Ester C olarak tüketmeye çalışıyorum. Çünkü ester C diğer C vitamininden farklı olarak yavaş yavaş emiliyor ve Gün boyu aslında C vitamini vücudunuzda kalmış oluyor. Bunun dışında sabah kardiyoya gidiyorsam L-karnitin kullanıyorum kardiyo öncesinde. Antrenman öncesinde pre-workout kullanıyorum ve antrenman sonrasında da B C A kullanıyorum arkadaşlar. Eğer sabah kardiyoya gitmiyorsam da antrenman öncesinde pre-workout'la L-karnitini birlikte kullanıyorum. Bu konuda da çok fazla soru soruluyor. Hocam hangi ürünü kullanabiliriz diye. Ben kendi kullandığım ürünleri açıklama kısmına ekliyorum arkadaşlar. Hakan on koduyla buradan indirimli şekilde ürünleri tedarik edebilirsiniz. Beslenme konusunda geride bırakmadan önce size birkaç hatırlatma yapmak istiyorum. Bu süreçte biraz yorgun olmanız ve gergin olmanız inanılmaz normal arkadaşlar. Çünkü vücuda çok az enerji alacağız. Vücudumuzun yağ yakmasını sağlayacağız. Bu süreçte vücut biraz strese girebilir ve sürekli uyumak isteyebilirsiniz. İşte sürekli dinlenmek isteyebilirsiniz. Burası inanılmaz normal. Ama sizden tek bir isteğim var. Kesinlikle bu süreçte pes etmeyin. Çünkü pes ettiğinizde kendinize inancınız azalabilir ve tekrardan böyle bir diyet sürecine başladığınızda sürekli içinizde bir bırakabilirim, başaramayabilirim duygusu olabilir ve bu gerçekten kesinlikle istediğimiz bir şey değil. Sadece sizden yirmi bir gün istiyorum ve yirmi bir günün sonunda neler yapabileceğimize inanamayacaksınız. Ve son olarak arkadaşlar, kas kütlesi yüksek olan arkadaşların kas kaybı yaşıyor muyum, vücudum o diriliğini kaybetti vesaire bu tarz konulara asla takılmasını istemiyorum. Çünkü bunlar da bu süreçte inanılmaz normal şeyler. Kas içi su dolu ve karbonhidrat ne kadar çok tüketirsek glikojen depoları dolduğundan kaynaklı kaslarımız diri duracaktır. Ama biz bu süreçte yeterli glikojeni zaten vermediğimizden dolayı kaslarımız yavaş yavaş küçülmeye başlayabilir. Ve biz bu yirmi bir günlük süreci bitirdikten sonra karbonhidrat alımını arttırdığımızda glikojen depolarımız tekrardan dolacak ve çok daha keskin, çok daha sert bir forma kavuşacağız arkadaşlar. Evet, şimdi geldik kardiyo kısmına. Arkadaşlar kardiyoyu nasıl yapmamız gerekiyor? Öncelikle kesinlikle koşmanızı, HIIT kardiyo yapmanızı istemiyorum. Tek istediğim sabit tempoyla yürüyüş yapmanız. Çünkü sabit tempo yürüyüş yaptığınızda cayır cayır yağ arkadaşlar. Bana en çok sorulan soru, hocam evde antrenman yapıyoruz ve evde antrenman yaptıktan sonra bir kardiyo ekipmanımız yok. Nasıl kardiyo yapabiliriz? Bu noktada antrenmanın hemen sonrasında dışarıya çıkıp yürümenizi istiyorum arkadaşlar. Düz bir zemin olursa çok iyi olur. Çünkü eğimli zeminde bu biraz HIIT kardiyoya girecektir ve bu istediğimiz bir şey değil. Yukarı çıkarken nabzınız yükselecek, aşağı inerken nabzınız düşecek. Sabit tempoyla yürümenizi istiyorum. Çünkü en sağlıklı yağ yakım için en sağlıklı kardiyo bu arkadaşlar. Şimdi ben nasıl kardiyo yapıyorum ve bu süreçte sizin nasıl kardiyo yapmanızı istiyorum. Bundan bahsetmek istiyorum. Sabahları arkadaşlar minimum otuz, maksimum da kırk beş dakika kardiyo yapıyorum ben. Sabah kalktığımda aç karnına L-karnitimi içtikten sonra ve yanında bir filtre kahve içiyorum. Devamında otuz dakika veya kırk beş dakika kardiyo yapıyorum. Ardından bir karın antrenmanıyla sabah antrenmanımı bitirmiş oluyorum. Devamında antrenman sonrasında yine otuz dakika ile kırk beş dakika arasında kardiyo yapıyorum. Siz burada eğer mümkünse, vaktiniz varsa sabah kalktığınızda otuz kırk beş dakika, antrenman sonrası otuz kırk beş dakika yapmanızı öneririm. Çünkü bu süreçte Yağları cayır cayır yakabilmemiz için kardiyo inanılmaz önemli bir silah olacak bize. Ve son olarak antrenmandan bahsetmek istiyorum arkadaşlar size. Antrenmanı ben üç dört gün uygulayacak arkadaşlar için evde bir çift dumbbell'la hazırladım. Bunun dışında spor salonunda uygulamak isteyen arkadaşlar da dumbbell uyguladığım birçok egzersizi uygulayabilirler. Ben zaten arada tavsiyeler vereceğim. Mesela spor salonundaysanız bu egzersiz yerine şunu yapabilirsiniz diye tavsiyelerde bulunacağım. Onun dışında beş altı gün antrenman yapacak kadar vaktiniz varsa bölgesel antrenmanı tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi kardiyoyu sakın unutmayın. Kardiyo sakın ya, sakın. O zaman hazırsanız arkadaşlar antrenmana gidiyoruz. Evet arkadaşlar, yirmi bir günlük değişim sürecinde uygulayacağımız antrenmana başlamadan önce size de kısa bir bilgilendirme yapıp sizin de konuya tam anlamıyla hakim olmanızı istiyorum. Öncelikle uygulayacağımız egzersizlerde birden fazla kas grubunu aynı anda çalıştırmaya odaklanacağız. Çünkü bu şekilde yaparsak antrenmanda daha fazla kalori harcamış oluruz ve hedeflediğimiz kiloya çok daha kısa sürede ulaşırız arkadaşlar. Evet, burada ne gibi egzersizlerden bahsediyorum? Squat, barfix, şınav gibi egzersizlerde birden fazla kas grubu aynı anda çalıştığından kaynaklı daha fazla kalori harcarız ve bu da hedeflediğimiz kiloya daha hızlı bir şekilde ulaşmamızı sağlar. O zaman birinci egzersizimizde başlıyoruz arkadaşlar. Şınav, yat yere. Evet, birinci egzersizimizde şınav uyguladık. Şimdi ikinci egzersizimizde omuz kaslarımız için yana açış ve bu şekilde öne doğru kapatacağız arkadaşlar. Evet, şimdi sıra geldi üçüncü egzersizimiz arkadaşlar. Üçüncü egzersizde eğer spor salonunda veya evinizde bir barfix ekipmanı varsa barfix çekmeniz daha uygun olacaktır. Ben burada dumbbell'larla çalıştığım için iki tane row egzersizini birleştirip yapacağım. Hazırsanız başlayalım. Evet, şimdi dördüncü egzersizimizde biceps ve triceps'e süper set şeklinde uygulayacağız. Hazırsanız tekrar başlıyorum.
Şimdi on tekrar biceps için uyguladım. Aşağıya eğiliyorum ve buradan triceps için on tekrar. Evet, şimdi üst bölgeyi bitirdiğimize göre bacaklara geçiyoruz ve sadece squat ve lunge'ı süper set olarak uyguluyoruz. Diğer ayağıma. Burada önemli olan bir noktadan bahsetmek istiyorum. Diz kapağınızı tamamen şu şekilde kapatmamanız. Burada diz kapağınız hep boşlukta kalıyor. Aşağıya çöktünüz, yukarı doğru kalkıyorsunuz. Dediğim gibi diz kapağını burada kilitlemiyoruz içeri doğru. Ve son olarak bir karın egzersiziyle antrenmanı sonlandırıyoruz ve devamında size bu antrenmanı nasıl uygulamanız gerektiği hakkında bilgiler vereceğim. Evet arkadaşlar, antrenmanımızı şu anda bitirmiş bulunmaktayız. Ben şimdi size kısa bilgiler vereyim antrenmanla alakalı. Uzun bilgileri açıklama kısmına ekleyeceğim. Şimdi bu antrenmanı uygularken nelere dikkat etmeliyiz? Öncelikle kendinize uygun bir ağırlık seçmelisiniz. Ben size dört set on iki on beş tekrar aralığında yapmanızı söylüyorum. Eğer evinizde yeterli bir ağırlık yoksa bu noktada tekrar sayını yirmi beş otuzlara kadar çıkartmanızda hiçbir mahsur yoktur arkadaşlar. Ve bunların dışında dinlenme süresi bizim için bu süreçte çok önemli. Farkındasınız ki ben hala nefes nefeseyim. Çünkü bu egzersizleri ben dinlenmeden yaptım veya onar saniye dinlenerek yaptım. Sizden maksimum kırk beş saniye dinlenmenizi istiyorum her set başında. kırk beş saniye dinlenerek devam edin. Eğer uygulayabiliyorsanız otuz saniye dinlenerek de yapabilirsiniz. Evet, birinci egzersizimiz şınavdı. Şınav egzersizini dört set maksimum tekrar uyguluyoruz arkadaşlar. Ve dört setimiz bittikten sonra yana açış lateral raise egzersizine geçiyoruz. Ve burada lateral raise egzersizini dört set minimum on beş tekrar aralığında uygulamamız lazım. Minimum on beş tekrar. Eğer dediğim gibi yeterli ağırlığınız yoksa yirmi, yirmi beş, otuz tekrarlara kadar çıkmanızda hiçbir mahsur yok. Üçüncü egzersizimizde barfix egzersizine. Eğer spor salonunda veya evinizde barfix ile alakalı bir ekipman varsa barfix çekin ve barfix'ini de dört set maksimum tekrar şeklinde uygulayabilirsiniz. Evde uygulayacak arkadaşlar da on on beş tekrar aralığında birinci ve ikinci egzersizi uygulasınlar. Süper set şeklinde. Dördüncü egzersizimizde biceps ve triceps'i süper set şeklinde uyguladık. Bunda da biceps için on beş tekrar yeterli, triceps için de on beş tekrar yeterli ve bunları dört set uyguluyoruz. Biliyorsunuz ki süper set egzersizlerde aralarda hiçbir dinlenme olmuyor. Sadece set arasında dinlenme var. Yani biceps'i uyguladıktan hemen sonra triceps'i uyguluyorsunuz ve ardından otuz kırk beş saniye dinlendikten sonra tekrardan biceps'te egzersiz uygulamaya devam ediyorsunuz. Ve beşinci egzersizimize geldiğimizde squat'la lunge'ı süper set şeklinde uygulayacağız. Yine dediğim gibi dinlenme sayısı squat'la lunge'da belki de dinlenme olmayacak tabii ki de. Fakat oradaki set arasında bir dakika dinlenebilirsiniz. Çünkü bacak adelesi kalça çok büyük olduğundan kaynaklı orada gerçekten nabzınız ciddi anlamda yükselebilir. Bu nedenle bir dakika, bir dakika on saniye dinlenmenizde hiçbir mahsur yok. Ve son olarak karın egzersizi. Karın egzersizinde dinlenmeyi minimum tutacağız. on on beş saniyelik bir dinlenme ardından tekrardan sete başlayacağız ve karın egzersizini altı sette uygulayacağız arkadaşlar. Ve bunların dışında da benim e, not aldığım konularda size bilgiler vermek istiyorum. Evet. Telefonumu alıp geldim. O arada bu küçük cimcime de bizimle birlikte geldi. Şimdi not aldığım kısımlar. Evet. Arkadaşlar biliyorsunuz ki proteinin ne kadar önemli olduğundan bahsetmiştik ve bu noktada e, tüketmeniz gereken protein kaynağını belirtmemişim. Bu süreçte kolay sindirilebilir protein kaynaklarını tercih etmenizi istiyorum. Hayvansal kullanacağız. Bu arada protein kaynağı olarak hayvansal, bu süreçte bitkisel protein kaynağı kullanmayacağız. Hangi protein kaynaklarını kullanabilirsiniz? Sabahları kesinlikle yumurta yiyebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında tavuk, balık ve hindi tüketmenizi istiyorum protein kaynağı olarak. Bunun dışında karbonhidratı ne zaman kullanacağınız konusunda bilgi vermemişim. Karbonhidrat arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle antrenman öncesi kullanmanızı istiyorum. Antrenman sonrasını hiçbir karbonhidrat kaynağını bırakmanızı istemiyorum. Mümkünse güne erken başlamanızı istiyorum. Çünkü ne kadar erken başlarsanız o kadar fazla gün içinde enerji tüketeceksiniz ve bu da sonuç almamızı bir hayli hızlandıracak. Bu arada kaslarımız küçülmeye başlayabilir demişim. Burada yanlış anlaşılabilir arkadaşlar. Bu nedenle arkadaşları tedirgin etmemek için tekrardan bu konunun üstünden geçip size bahsetmek istedim. Kaslarınızın küçülmesi demek kas kaybı yaşadığınız anlamına gelmiyor arkadaşlar. Çünkü kas içi su doludur arkadaşlar ve siz yeterli miktarda besin almadığınızda kas bu suyu bırakmaya başlar. Ama siz tekrardan yemek yediğinizde aynı anda o suyu geri kas içine tutar ve kasınız aynı diriliğine kavuşur. Yani bu iki üç günlük bir süreçten bahsediyorum. O kasların küçülmesi demek orada sizin kas kaybı yaşayacağınız anlamına gelmiyor. Tedirgin olmamanızı için de söylemek istedim. Ve son olarak bir şey daha yazmıştım. Evde antrenman yapıp kardiyo çıkacaktı arkadaşlar için nasıl kardiyo yapmaları gerektiğini söyledim ama spor salonunda uygulayan arkadaşlar için bahsetmemişim. O noktayı kaçırmışız. Spor salonunda kardiyo yapan arkadaşlar eğimi beşe veya ona alarak beş hızında koşu bandı yapabilirler veya bunun dışında bisiklet sürebilirler. Benim şu an kullandığım bisiklette on on iki seviyelerinde seksen doksan R P M civarlarında çeviriyorum. Yani burada ciddi bir efor tabii ki de sarf etmelisiniz ama koşu bandında koşmanıza gerekiyor. Sabit tempo ile devam edebileceğiniz bir süratle ilerlemeniz gerekiyor. Bisiklette ve koşu bandında da yine aynı şekilde. Bunların dışında unuttuğumuz bir şey yok değil mi Enes'ciğim? Yani unuttuğumuz bir şey olmadığına göre bu videoyu sonlandırıyoruz arkadaşlar. Umarız bu video sizin için çok verimli olacak ve çok ciddi sonuçlar aldıracak. Son olarak şundan da bahsetmek istiyorum. on gün bu antrenman planını uyguladıktan sonra ben Instagram'da sizler için yeni bir antrenman planı hazırlayıp Instagram'da paylaşacağım. Instagram linkimi buraya bırakıyorum. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir şey unuttuk. <laughs> Arkadaşlar bu antrenmanı gün aşırı uygulamanızı istiyorum. Pazartesi uyguladınız, salı dinlenmenizi. Çarşamba uyguladınız, perşembe günü dinlenmenizi istiyorum. Ve dediğim gibi eğer beş gün altı gün antrenman yapabilecek kadar vaktiniz varsa bölgesel antrenman yapmanızı tavsiye ediyorum. Yok yani unutmadım. Uzun bir süre düşünüyorum da hiçbir şey unutmadım herhalde. Unutmadım ya. Tedirgin oldum. <laughs> Evet arkadaşlar ve tekrardan ve tekrardan sizlerle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Benden istediğiniz ne varsa yorumlara belirtebilirsiniz ve yapacağıma da emin olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.